Sevgili misafirlerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu salonumuza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanım günaydın, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Welcome.
Ne güzel sizleri görmek.
Şanlı günümüz yirmi üç Nisan.
Ee, çocuklarla bir aradayız ve onların e, temsilcileriyle e, dünyanın ve ülkemizin dört bir yanından İstanbul'a gelerek buradaki kardeşleriyle buluşan sevgili çocuklar, bizlere enerji verdiniz, neşe verdiniz, umut verdiniz, hoş geldiniz.
Today we have a very lovely scene. We are seeing children from all over the world and from different locations of our country. Dear children who have come to Istanbul from all over the world and our country, you have given us energy, you have given us joy and hope. Welcome.
Düzenlediğimiz, düzenlediğimiz Uluslararası yirmi üç Nisan Çocuk Festivali boyunca İstanbul'un on dokuz farklı noktasında doya doya eğlenecekler, kendi ülkelerinin, yörelerinin danslarını sergileyecekler, birbirlerinin kültürlerini tanıyacaklar, hep birlikte konserler izleyecek, şarkılar söyleyip oyunlar oynayacaklar.
During the International April twenty-third Festival, Children's Festival, children will have fun to the fullest in nineteen different locations of Istanbul. They will perform their own cultural dances and, uh, from their countries and regions. They will get to know each other's cultures, they will watch concerts, they will sing songs and play games together.
Farklı dilleri konuşsalar da yeryüzündeki tüm çocuklar evrensel bir dille hemen anlaşır ve kaynaşırlar. Çocukların çok iyi bildiği, büyüklerin ise maalesef unuttuğu o dil, sevginin ve arkadaşlığın dilidir. O dil, barışın ve kardeşliğin dilidir.
Even though they speak different languages, children from all over the world communicate and mingle in a universal language. That language, which children know very well, but unfortunately which adults forget, is the language of love and friendship. It is the language of peace and fellowship.
Dünyanın ilk ve tek çocuk bayramı olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yalnız ülkemizin değil, tüm dünya çocuklarının bayramıdır.
April twenty-third, National Sovereignty and Children's Festival, the world's first and only children's festival, is not only the holiday of our country, but also it's the holiday of the children of, uh, the whole world.
Bu eşsiz bayramı ülkemize ve tüm insanlığa armağan etmiş olan ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün değerini her geçen gün daha iyi anlıyoruz.
Every day we better appreciate the value of Mustafa Kemal Atatürk, the founder of our country, who bestowed this unique festival to our country and to the whole humanity.
Dünyanın farklı bölgelerinde, bölgelerinde yaşanan savaşların, acıların son bulması, Atatürk'ün dediği gibi yurtta ve dünyada barışın egemen olması için çocuklardan öğreneceğimiz çok şey var.
We have a lot to learn from children in order to end the war and suffering in different parts of the world and to ensure that the peace prevails at home and in the world, just like Atatürk said.
Öncelikle çocuklara saygı duymayı, onlara özen göstermeyi öğrenmemiz gerekiyor. Çocuklara saygı duymak, onların da haklara sahip olduğunu kabul etmekle başlar.
First of all, we need to learn to respect and care for children. Respecting children starts with recognizing that they too have their rights.
Çocukları hayata hazırlamak, risk ve tehlikelerden korumak için bütün toplumlar çaba harcıyorlar. Çocukların eğitimi, sağlığı, güvenliği, mutluluğu için kurallar koyuyor, kurumlar oluşturuyorlar. Ama ne yazık ki savaşlar bütün bu çabaları bir anda boşa çıkarıyor.
All societies make efforts to prepare children for life and to protect them from risks and dangers. They set rules and establish institutions for children's education, health, safety, and happiness. But unfortunately, when there's a war, it makes all these efforts come to nothing in an instant.
Bu güzel festivalde misafirimiz olan tüm çocukların, ülkemizin ve dünyanın bütün çocuklarının savaşlara karşı olduklarını çok iyi biliyorum ve bunu hep birlikte bütün dünyaya duyuracağız.
I know very well that children who are our guests in this beautiful festival, all the children of our country and all the children of the world are against war. And when we are gathered here together, we will make this known to the whole world.
Dilerim dünyanın tüm büyükleri de çocukların savaşla ilgili duygu ve düşüncelerinden gerekli dersi bir an önce alırlar. Dilerim misafir ettiğimiz Filistinli ve Ukraynalı çocuklar en kısa zamanda barış ve huzur dolu bir hayata kavuşurlar.
I truly hope that all the adults of the world will learn the necessary lessons from the feelings and thoughts of children about war as soon as possible. I hope that the Palestinian and Ukrainian children whom we are hosting will have a life full of peace and comfort as soon as possible.
Uluslararası yirmi üç Nisan Çocuk Festivali'nin çok güzel, çok eğlenceli geçeceğine, katılan herkesin unutulmaz hatıralarla evine döneceğine inanıyorum. Dünyada tüm dileğim her yerde barışın hakim olması. Bu duygularla hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Ülkemize, şehrimize hoş geldiniz.
I believe that the International April twenty-third Children's Festival will be very beautiful, very entertaining, and that everyone who participates will return home with unforgettable memories. My whole wish for the whole world is peace, and I respect, I greet you with love and respect. Welcome.
Şimdi hediye takdimi gerçekleşecek. Sayın Başkanımızı ön tarafa lütfen arz ediyoruz. Alfa, alfabetik sırayla çağırdığımız ülkeleri davet ediyoruz.
We are inviting Mister Mayor so that, uh, for the gift presentation, uh, we will call the countries in alphabetical order to present the gifts.
Bulgaristan Folk Dance Group, Luladi Mladi.
Bulgaria Folk Dance Group.
Okay, just a minute, just a minute. This is for you, and this is for you. Happy to see you here. Have a good days. Bye-bye.
Tamam mı abi? Koray abi iyi misin? Gitme gitme abi gitme.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.